Efendim bugün 21 Mart 2025. Ekinoksu kutluyoruz bugün. Bugün gündüzün ve gecenin eşitlendiği gün. Dün 2 senedir yapmadıkları bir şey yaptılar. Tabip Odası ben çok dik çıktığım için son 2 senedir bana açtığı soruşturmaları durdurmuştu. Biliyorsunuz bundan yaklaşık 4 ay önce bir meslekten men cezası geldi ve cezamızı tamamladık. Dün de yeni bir soruşturma yollamışlar. 20 Mart 2025 günü bize tebliğ edildi. Türk Tabipleri Birliği İstanbul Şubesi bana yeni bir soruşturma açmış. Bu kaç oldu bilmiyorum. 42 mi oldu, 43 mi oldu, artık sayısını şaşırdım. Diyor ki Bursa Tabip Odası benim hakkımda şikayetçi olmuş. Bursa Tabip Odası. Ben Bursa Tabip Odası üyesi değilim. Tanıtım kurallarını ihlal etmek ve ticari bir ürünün tanıtımında yer almak iddialarıyla. Altta da Bursa Tabip Odası'nın yazısı var. Şikayette bulunmuş benim hakkımda, onu yazmış. Şikayette bulunduğu yer neresi? Benim kendi internet sitem ilaçsızyaşam.com. Hepiniz biliyorsunuz bu siteyi. Doktor Ümit Aktaş markalı ürünlerimizin satıldığı, gıda takviyelerimizin satıldığı internet sitesi bu. Burada benim özgeçmiş hakkımızda sayfamızı koymuşlar buraya. Bu sayfa hakkında şikayetçi olmuşlar. Şimdi ben o hakkımızda sayfasını okuyorum. Diyoruz ki bize en çok sorulan soru bu. Nasıl yani ilaçsız yaşam? Hiç öyle şey olur mu? İlaçsız yaşam mümkün müdür? Ve ben bu yazıda ilaçsız yaşamın mümkün olduğunu anlatıyorum. Altına bir tane daha ek koymuşlar. Burada da bizim ürünlerimizi koymuşlar. Sağ olsunlar, tanıtımımızı yapıyorlar. Biz de Bursa Tabip Odası hakkında şikayetçi olalım mı? Bursa Tabip Odası bizim ürünlerimizin tanıtımını yapıyor diye. Bu ürünleri satmaktan dolayı şikayetçi olmuşlar. Şimdi bir, benim bu ürünleri satmam suç değil. Bunlar bakanlıktan ruhsatlı, legal ürünler. Türkiye'de ticaret yapmak diye bir suç yoktur. Ben fitoterapide yüksek lisans yapmış bir hekim olarak kendi halkıma, kendi milletime alanında en iyi olan ürünleri, alanında en iyi olan gıda takviyelerini internet üzerinden satışa sunuyorum. Böyle bir suç yok. Aksine bu takdir edilecek bir davranış. Çünkü ben insanlara bir çözüm veriyorum. İnsanlara ilaçsız yaşamın mümkün olduğunu, sağlığını koruyarak yaşamanın mümkün olduğunu öğretiyorum. Yetmiyor, bununla ilgili de ürün çözümü de veriyorum. Bakın doğru ürünler de bunlardır diyorum. Üstelik bunu yaptığım yüksek lisansa dayanarak fitoterapi uzmanı olarak yapıyorum. Tamam mı? Uzman doktor dedi diye de benim hakkımda davalar açtılar, soruşturmalar açtılar. Ben uzman doktor değilim. Ben pratisyen hekimim. Ben fitoterapi yüksek lisansı yaptığım için YÖK kanunu gereği fitoterapi bilim uzmanıyım. Ben kendime uzman hekim demiyorum, fitoterapi uzmanı diyorum. Dikkatinizi çekerim. Duyduğunuzu doğru anlayın. Benim hakkımda soruşturma açacakken ona göre soruşturma açın. Şimdi Türk Tabipleri Birliği yönetiminin dar kafasının almadığı şey şu. Türkiye'de Hıfzıssıhha Kanunu gereği hekim kendi reklamını yapamaz. Ama Hıfzıssıhha Kanunu hekim başka bir ürünün reklamını yapamaz demiyor. Üstelik benim reklamını yaptığım ürünler direkt olarak gıda takviyesi ve benim ürettiğim ürünler. Bu site de benim sitem. İlaçsız Yaşam Mümkün mü sayfasından şikayetçi oluyorsunuz. İlaçsız yaşam mümkün. Türk Tabipleri Birliği ilaç firmalarının sözcüsü değildir. Türk Tabipleri Birliği artık Türk tabiplerinin birliği olmalıdır ve Türk tabiplerine sürekli soruşturma açmaktan vazgeçmelidir. Türk Tabipleri Birliği 3 kuruşluk soruşturmalarınızdan korkmuyoruz. Benim hakkımda tanıtım yaptı diye reklam yasağını dayandırmaya çalışıyorsunuz ya, böyle bir reklam yasağı yok. Savunma vere vere bir hal olduk. Savunma vermeyeceğiz artık. Savunma değil, durum bildireceğiz size. Durum şudur. Yaptığım işte illegal hiçbir şey yoktur. Bu benim kurduğum ayrı bir şirkettir. İlaçsız Yaşam markası bana aittir. Doktor Ümit Aktaş İlaçsız Yaşam markası. Ece Fitoterapi isimli şirketimden de bunun satışını yapıyorum internet üzerinden. Böyle bir suç yok. Bu tamamen legal, kanunlar tarafından denetlenen, Tarım Bakanlığı, Gıda Bakanlığı tarafından denetlenen bir iştir. Bu ürünlerin hepsi de ülkemizde ruhsatlı ürünlerdir. Hatta sizin nefret edeceğiniz ama Türk milletinin çok sevineceği bir haber vereyim. Biz Türkiye'de ürettiğimiz bu gıda takviyelerini yakında birkaç hafta içinde Avrupa'ya da ihraç etmeye başlayacağız. Almanya'dan satışını yapacağız. Bu sizin için nefret edilecek bir durum. Benim için bir onur. Çünkü ülkeme ben bir şirket kurup istihdam sağlayarak, ürün üreterek sadece katkıda bulunmuyorum. Artık ülkeme Türk mallarını Avrupa'ya ihraç ederek de bir ihracatçı olarak katkıda bulunacağım. Siz bunlardan dolayı gocunuyorsunuz, rahatsız oluyorsunuz. Sizden başka kimse gocunmuyor. Herkes bizi yaptıklarımızdan dolayı takdir ediyor ve hatta dua ediyor. Biz sizin gibi ilaç firmalarının kölesi değiliz. Biz gerçek Türk hekimleriyiz. Atatürk'ün kendisini emanet ettiği Türk hekimleriyiz. Siz oradaki Türk tabipleri ismini hak etmeyen bir yönetimsiniz. Sizin 3 kuruşluk soruşturmalarınızdan yılmıyoruz, yılmayacağız. Kendi yolumuzda, doğru bildiğimiz yolda yürümeye devam edeceğiz. Onun için bu paçavralarla beni meşgul etmeyin. İşinize bakın. Türk tabiplerine layık olmaya çalışın.